Oo, hamburgerlerim de mis gibi koktu. Ama hepsini şimdi yemek istemiyorum canım. Çektikçe tane tane bir bir yiyeceğim. Derken çok uykum geldi. Ah, ah. Ay benim tavşanım, canım tavşanım. Aç gözlü aç tavşanım benim. Çok mu acıktın yine? Ne yapacağız biz seninle? Yedin yedin bütün havuçları, doymadın yine. Canım tavşanım ya, ben sana yiyecek bir şeyler bulmaya gideyim en iyisi, tamam mı? Koca ayı, koca ayı.
Hmm? Hmm. Mm-hmm.
Koca ayı, ben tavşanımız için yiyecek bir şeyler bulmaya gideceğim. Sen ona göz kulak ol, tamam mı?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hadi görüşürüz.
Hmm?
Hmm, görünürde tavşanım için hiç yiyecek yok. Neyse birazcık daha bakayım.
Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Yam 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 yam. Aa, ne oluyor burada? Ne oluyor aç tavşan? Doymak bilmeyen tavşanım, ne yaptın? Cingöz nenin hamburgerlerini mi yedin yoksa?
Ay! Nerede benim hamburgerlerim? Nerede? Aa, inanamıyorum. Tepsim bomboş. Ne istiyorsunuz benim yiyeceklerimden ya? Oo, ne yapacağız şimdi biz?
Hmm.
Dur kızma, dur kızma cingöz nineciğim ya, dur. Benim bu tavşanım var ya, yaramaz tavşanım. O yemiş senin hamburgerlerini. Ah be Maşacığım, ah be Maşacığım, niye şu aç tavşana bir sahip çıkmıyorsun sen ya? Bak gene benim tepsimdeki yiyeceklerimi yedi, hamburgerlerimi bitirdi. Geçen de de kurabiyelerimi yemişti. Haklısın, haklısın nineciğim, canım ninem benim. Merak etme, ben sana yaparım yenilerini, hiç merak etme. Nasıl yapacakmışsın bakayım? Tamam dur, hemen bekle, yapacağım. Siz burada bekleyin, ben hemen dönerim. Hmm, seni tavşancık seni. Koca ayı, sen de bir tavşana sahip çıkamadın mı yoksa?
Hmm. Hmm.
Hmm, anladım ben, anladım. Bak nineciğim, cingöz ninem benim, sana bir sürü hamburger getirdim. Arkalarına da numaralar yazdım. Böylece eksik olursa hemen onu anlayacaksın. Kim hamburgerini alırsa. Oo, çok zekisin sen Maşa. Aferin sana kız. Cin gözüme girdin. Aferin sana Maşacığım. <laughs> İlahi çok komiksin cingöz nine. Hadi şimdi bir an önce tepsime diz bakalım. Hemen cingöz nineciğim. Hamburgerlerle renkleri öğrenelim. Yeşil, sarı, kırmızı, mor, kırmızı, sarı, yeşil, mor, kırmızı, sarı. İngilizcesini de öğret evladım. Learn colors with hamburger. Yellow, red, green, purple, red, yellow, red, purple, yellow, green. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.